Kesişim noktalarını bulmak istiyorsak ortak çözüm yapabiliriz. X eşit y. Bizden apsislerin toplamı istendiği için y'yi yok etmek istiyorum. Y gördüğüm yere x yazıyorum. Yani burası x kare oldu. X kare daha iki x kare altı x oldu. Eksi dört x eksi altı x eksi on x eşittir sıfır. X parantezini alalım. Buradan apsislerden biri sıfır. Bunu sıfıra eşitlediğimizde diğeri de beş geliyor. Bunların toplamı istenmiş. Cevap beş. Kesim noktaları isteniyor. Ortak çözüm yapmamız lazım. Ordinatları toplamı istendiği için bu sefer x'leri yok edelim. Y eşittir eksi x. Bu aynı zamanda x eşittir eksi y demek. X gördüğümüz yere eksi y yazalım. X yerine eksi y yazdığımızda kare eksiyi götürecek. Y kare artı y kare iki y kare. Eksi altı x artı altı y olacak. Eksi sekiz y eksi iki y. Eksi yirmi beş eşittir sıfır. Kökler toplamı lazım bana. Ordinatlar toplamı, y'lerin toplamı. Bu da eksi b bölü a demek. Eksi b iki, a da iki, cevap bir. iki x eksi üç y, diğer doğruda da iki x eksi üç y var. X ve y'nin katsayıları eşit. Demek ki doğrular paralel. O zaman böyle bir durum söz konusu. Teğet noktaları birleştirirsem merkezden geçecek. Yani doğrular arasındaki uzaklık bana çapı verir. Bu doğru üzerinde bir nokta bulalım. Y yerine sıfır verdiğimde burası gitti. Eksi on altıyı karşıya attım. ikiye böldüm. X sekiz çıktı. sekize sıfır noktası burası olsun. Bakın bunu çizdiğimde mesafeler eşit olacak. Burası tam orta nokta olacak. Bu noktanın K'ya bir olduğunu biliyoruz. Mesafeler eşit, yani orta nokta sıfırdan bire bir artmış. Bir daha artarsa şu noktanın ordinatı iki, apsisinin diğer doğruda ordinat yerine y yerine iki yazarak bulabiliriz. Y yerine iki yazdığımızda burası altı, burası dört, karşıya attık, ikiye böldük, x'i eksi iki bulduk. Demek ki bunun apsisi eksi iki. K sekiz ile eksi ikinin toplamının yarısı, yani K sekiz eksi iki altı bölü ikiden üç. İki doğruya birden teğet olan çemberlerin üzerinde biraz durmak istiyorum. Eğer doğrular paralelse Böyle bir durum olabilir. Tabii çember sağda solda artık soruda merkezin koordinatının bir kısmı veriliyor olabilir. Ama böyle bir durum oluşabilir. Eğer doğrular paralel değilse, kesişen doğrularsa böyle bir teğet olabilir. Böyle bir teğet olabilir. Tabii merkez yarıçapa bağlı bunun yeri farklı olabilir. Biraz içeride, biraz dışarıda olabilir. Yani kesişim noktasına daha yakın, daha uzak da olabilir. Böyle bir teğet olabilir. Benzer şekilde aynı teğet durumu bu tarafta da olabilir. Tabii ki bunların merkezleri doğruların açıortayları üzerinde olacaktır. Yani bu merkezler açıortay doğrusu üzerinde olacak. Aynen diğeri de öyle. Bu da doğruların diğer açıortay doğrusu. Bu soruda da paralel olmayan iki doğru var. Bu doğrulara teğet olan çemberin merkeziyle ilgili bir bilgi verilmiş. Apsisi eksi iki. Yani apsisi eksi iki olan teğet çember veya çemberleri bulmamız lazım. Soruyu biraz görselleştirmek istiyorum. İki doğru var. Bunlar olsun. Bir de merkezinin apsisi eksi iki olan çember veya çemberler var. Eksi iki doğrusu da şu olsun. X eşittir eksi iki doğrusu da bu olsun. Şimdi bakın buradan biz iki tane çember bulacağız. Bir, merkezi x eşittir eksi iki doğrusu üzerinde olan, tabii k değerinde bulacağız buna uygun bir böyle bir çember. Bir de bir de yine merkezi x eşittir eksi iki doğrusu üzerinde olan yine doğrulara teğet olan böyle bir çember bulacağız. Yani iki tane değer bulacağız. Çember bu doğrulara teğet ise çemberin teğet noktaları olan uzaklıkları tabii ki eşit olacak. Çünkü bu uzaklıklar yarıçap. Bunlara küçük r dersek bunlara da büyük R diyebiliriz. Yani M noktasının bu doğrulara olan uzaklıkları birbirine eşit olacak. Buradan hareketle K değerlerini bulabiliriz. M noktasının soldaki doğruya olan uzaklığını yazalım. X yerine eksi iki yazıyorum. Eksi altı artı Y yerine K yazıyorum. dört K eksi beş. Mutlak değeri bölü üç, dört, beş durumu var. beş eşittir. Burada x yerine eksi iki yazıyorum. Eksi sekiz. Y yerine k yazıyorum. Artı üç k eksi on. Mutlak değeri bölü beş. Bölü beşleri attım. Sol taraf dört k eksi on bir. üç k eksi on sekiz. Mutlak değerden önce aynen çıkartıyorum. dört k'dan üç k'yı attım. K. Eksi on biri de karşıya atarsam k'yı eksi yedi bulabiliriz. Buna k bir diyelim. Bir değer daha bulacağız. Bunu şuraya alalım. Bir de birini eksili olarak çıkaralım. Bunu aynen çıkaralım. dört k eksi on bir. Diğerini on sekiz eksi üç k diye çıkarıyorum. Eksi üç k'yı sola artı olarak aldım. yedi k. Eksi on biri sağa artı olarak aldım. yirmi dokuz. Demek ki ikinci k değerimiz de yirmi dokuz bölü yedi.
Y eşittir x doğrusu. beşe beş noktasında çembere teğet. Doğruya olan en uzak nokta için bu noktadan ve merkezden geçen doğru parçasını çiziyorum. Merkez burası olsun. İşte en uzak nokta bu. Bu da yediye K noktasıymış. Apsis yedi, yüksekliği ise K. Y eşittir x doğrusu olduğu için açımız kırk beş derece. Teğet merkez, burası doksan derece. kırk beş kırk beş doksan üçgeni oluştu. Buralarda kırk beşer derece. beşe beş noktası olduğu için şurası beş, uzunluk beş, bu uzunluk beş, hipotenüs beş kök iki. Bakın şu da bir ikizkenar dik üçgen. Dolayısıyla şurası komple beş kök iki, beş kök iki, beş kök iki hipotenüs. Yani şuranın tamamı on birim. O halde şu noktada on, yediden ona kadar şuradaki mesafe üç. İkizkenar dik üçgen olduğu için K'da üç. O halde şu nokta yani P noktası yediye üç. Burası beşe beş. Merkez şu doğru parçasının orta noktası olduğu için beşten yediye artmış altı olacak apsisi. üç ile beş arası burası da dört olacak. Demek ki merkezin koordinatları altıya dört. Bunların toplamı on. Bu çemberin merkezi sıfır sıfır ve yarıçapı beş. Bu çemberin merkezi ise eksi eksi altı bölü iki üç, eksi eksi sekiz bölü iki dört, üçe dört ve yarıçapı da bir bölü iki kök içinde altının karesi sekizin karesi onun karesi yapar. Eksi dört f f sıfır. Dolayısıyla on, ikiye böldük beş. Bakın yarıçapları ikisinin de beş. Ayrıca merkezler arasındaki mesafe M bir ve M iki diyelim. M bir ile M iki arasındaki uzaklık üç eksi sıfırın karesi üç, üçün karesi benzer şekilde dördün karesi. Yani merkezler arasındaki uzaklık da beş. O zaman şöyle bir durum oluşuyor. Bir çemberin merkezi diğer çemberin üzerinde. Çünkü merkezler arasındaki mesafe beş birim ve yarıçap da beş birim. Şimdi bu iki çembere birden teğet olması için bakın bunların kesişim noktasından geçen doğrunun üzerinde olması lazım. Çünkü simetrik bir şekil var. Bunun tam orta hizasında bulunması lazım ki şu çember ikisine birden teğet olsun. Yani merkezi bu doğru üzerinde olacak. Tam ortada yer alacak ki iki çembere birden teğet olsun. O halde bu merkezlerin oluşturduğu geometrik yer şu doğrudur bakın. Buranın da dik olduğunu biliyoruz. O zaman bu doğruyu nasıl bulacağız? Doğrunun bir noktası tam şu merkezlerin orta noktası. Yani sıfır artı üç bölü iki, üç bölü iki, dört artı sıfır bölü iki, iki. Eğimi de M bir M ikinin eğimiyle çarpımı eksi bir olacak. Çünkü birbirlerine dikler. Eğim M bir M ikiyi bulalım. dört eksi sıfır yani dört Bölü üç eksi sıfır üç. O halde aradığım doğrunun eğimi çarpımları eksi bir olacağı için eksi üç bölü dört. Eğim belli, nokta belli. Doğru yazalım. Y eksi iki eksi üç bölü dört çarpı x eksi üç bölü iki. dördü karşıya çarpı olarak atıyorum. dört y eksi sekiz. Eksi üç ile de buraya çarpıyorum. Eksi üç x artı dokuz bölü iki. Komple bir de iki ile çarpalım. sekiz y eksi on altı eksi altı x artı dokuz. Hepsini sola alırsak altı x artı sekiz y eksi dokuz olarak geldi. Eksi on altı da burada. Eksi yirmi beş eşittir sıfır aradığımız geometrik yer.